Galatasaray'a bu transfer döneminde katılabilecek genç, Türk ve altyapı milli takımlarında oynamış bir futbolcu var. Açıkçası bu isim beni çok heyecanlandırıyor. İlginç olan ise oyuncunun şu anki kulübünde öncelik olarak görülmemesi. Bu da Cimbom yönetiminin görmezden gelemeyeceği bir fırsat penceresi açıyor. Bahsettiğim isim Ahmetcan Kaplan. yirmi iki yaşında bir stoper. Trabzonspor altyapısından çıktı ve şu anda Ajax'ta oynuyor. Sol ayaklı, iyi pas yapabiliyor. Topu oyuna sokmada başarılı ve fiziksel olarak güçlü bir oyuncu. Ve en önemlisi, Ajax'ın planlarında yer almıyor. Galatasaray onu takip ediyor ve transfer uygun bir bedelle gerçekleşebilir. Kaplan'ın maaşı yıllık yaklaşık iki buçuk milyon euro. Yüksek gibi görünse de geleceğe yatırım yapmak isteyen bir kulüp için kabul edilebilir. Bence savunmamızı gençleştirmek adına mükemmel bir parça olurdu.